Merhaba arkadaşlar, ben Gipsy Danger ve bir oyun videosunda daha beraberiz. Her zaman gibi Hide and Seek yani Bumin demeye çalışıyor, biliyorsunuz.
Ben de Polat Alemdar.
Adı Bumin. Ha bu arada benim adımı bilmeyenler varsa ben Gipsy Danger değilim tabii ki. Yani o sadece Minecraft ismim. Yani oyun ismim. Sadece benim adım Meriç. Meriç Emin. Size kalmış. Belki beni tanıyorsunuz.
Town'a gir.
Ney?
Town.
Town'a. Bekle. Ah. Haydır. Aa, bu map'ten nefret ediyorum. Her zaman gibi Hide and Seek oynuyoruz. Artık bunu dememe gerek yok. Bunu anlamanız gerekiyor. Ama yine de video. Belki bilmiyorsunuz. Ya da yeni abone olmuşsunuzdur. Size kalmış. Ha bu arada arkadaşlar, bu videoyu izleyen varsa lütfen abone toplayabilir mi? Aboneye çok ihtiyacımız var. Yani abone sıkıntımız var biraz. Bu ben gizli yerime gidiyorum. Takip etme beni.
Tamam.
Edemezsin zaten. Adı üstünde gizli yer.
Ben de çok güzel bir yere saklandım.
Ama benimkisi hiç bulunmayan bir yer. Hiç bulamayacağım bir yer. Yani bin yılları...
Suyun altı değil mi?
Ney?
Suyun altı.
Hayır, suyun altında beni bulabilirsin. Çok daha gizli bir yer. Egemen falan gösterdi bana.
Sen taşsın değil mi?
Evet, niye?
Ben şu tahtayım. Ben orayı biliyorum.
Ha. Sen buraya mı saklandın?
Evet.
Cobblestone, vay çakal, sana da mı gösterdiler?
Bana senden önce gösterdiler.
Ha güzel. Bekle, bir stone daha var orada.
Sen öndeki misin, arkadaki misin?
Öndekiyim.
Beni anlamıyorlar değil mi?
Yani şu anda hareket etmeyen benim. Hareket etmeyen benim. Ya bu yer çok klasik bir yer.
Beni anlamıyorlar ya değil mi?
Yani çok klasik.
Beni anlamıyorlar.
Kim?
Seeker'lar anlamıyorlar.
Mallar biraz. Sen de malsın ha. Seeker'a dalalım mı abi? Toplu dalalım mı?
Sen solid oldun değil mi?
Evet, ben solidim.
Aha geldi, geldi. Adam geldi.
Dur.
Adama çakıyorsun. Adama çakıyorsun. Al, çaktım adama. Adama çaktım.
<laughs> Ben ne? Hayır, ben çaktım. Sen çakamadın.
Ha ben çaktım.
Bekle. Bekle, direkt geliyor. Geliyor ezik seni. Öldür öldür. Öldüm.
O çaktı bir de adama.
<laughs> Mumin, onu uzak tut, geliyoruz seni kurtarmaya.
Çıktım ben oradan, çıktım çıktım. Adam seni öldürdü. <gasps> İki Seeker'ın yanından geçtim.
Ölürsem çıkarım.
Ben miyim biri? Biri ben miyim?
Seeker ölmüş.
Nasıl? Bumin dur, benim o.
Bana çakmışsın bir tane. Bana çakarsan var ya. Zaten çakacaksın.
Pişt lan sen kaşındın. Sen kaşındın lan. Ha. Seni öldüreceğim.
Hayır.
Geber. Ben öldürmedim. Adam öldürdü.
Hayır.
<laughs> Benim elimden bir kan çıkmadı vallahi, hiç anlamam.
Tamam, ben bir şey demiyorum. Ayrılırım zaten.
Ayrıldın mı?
Hayır ama ayrılabilirim her an.
Ay ayrılma. Videoda ayrılma.
Tamam.
Videonun dışında ayrılabilirsin. Onu sadece seni döveriz ama videoda ayrılırsan ayrı bir dövüş olur. Ayrı bir dayak yersin. Ha bu arada Bumin'e işkence ediyoruz diye hiç öyle konuşmayın. Çünkü Bumin'in gerçekten büyük suçları var. Siz onu bilmiyorsunuz daha.
Hep onlar suçlu kısaca.
Hiç tanımadım. Aslında şey her boku Bumin yiyor. Geliyor bize suç açıyor. Her bokta.
Aha. Bir tane Haydır gördüm bak. Taş basamak.
Sen neredesin?
Sudayım ben. Suda zaten.
Suyun içinde görebiliyorum. Çok güzel.
Abi bir çakarım.
Ha bekle. Bir tane adam gördüm orada. Hi guys. Abi X-ray sayesinde gördüm, yoksa göremezdim.
Adam kaçtı ya.
Nerede bekle? Bumin yolda bir tane taş basamak var.
Ha işte onu bana
Taş basamak değil aslında, taş fence. Adamla şu anda dönüp dönüp duruyoruz. O adam solladı diyeceğim. Bumin bak şurada. Yolda bir de kitaplık var, double.
öldüm.
Şuraya bak ya. Rezalete bak, adam bize vuruyor. Yok artık. Mumin. Yolda bir taş basamak var.
Bu yolda bir tane mal var.
Bitti bitti zaman.
Ya abi. Tamam. Hadi bir daha.
Halloween.
Değil. Halloween.
Hayır City.
Oğlum şimdi deme şunu. Hayır çıkmıyoruz.
Ballı gibi de çıkıyoruz.
Çıkarsam Mumin.
Ya City daha rahat abi.
Bekle biraz. Heh, tamam geliyor. Başlıyor oyun. Bak adamlar geliyor iki kişi. Gördü mü? Seni salak. Sen anlamıyorsun zaten değil mi? Sen bir kişisin. Anca hamile kalmak istiyorsun. Al sana hamilelik. Al sana hamilelik. Bu ne karambol. Bu ne karambol.
Gel lan. Lan. Gel lan buraya. Gel yakala sen.
Artistlik mi oğlum? Sen köpek balığına kafa attın, ben adam kestim. Sana ne lan? Abin Joe uçak kullandı. İkinci Dünya Savaşı'na katıldım oğlum ben.
He. He kullandım uçak kullandım ha.
Artistliğin kime? Evet kullandım yalnız. Minecraft'ta kullandım.
Ben de kullandım.
Flans mod. Flans mod nah kullandın.
Evet.
Babayı kullandın. Sen köpek balığına ancak kafa atarsın.
Recep İvedik gibi mi? Recep in the house, give me the music.
Zaten biliyoruz oğlum Recep olduğunu. Türk olduğunu da belli zaten.
Apa.
Log oldum.
Oo hakkı rahmeti.
Yok ben ağaçların üstünde takılacağım. Abi ağaçlar iğrenç bir blok olduğunda tek çözüm benim için. Başka türlü kurtuluş yok çünkü bana.
Tak saklandım. Buraya da Seeker gelmez. Nasıl çağıracağım ben ya? Gelirse var ya çok pis çağırırım ha. Tamam Seeker gitti. Seeker Seeker. Seeker.
Hepsi kırıcı abi falan.
Ha ha.
<gasps> Aa bu mi komik abi, gülmekten kırılıyorum ya. Oğlum kırdın beni gülmekten lan.
<laughs>
Diyeceğim de kıramadın. Demek bana şiddet uyguluyorsun ha? En iyi arkadaşlarından biriyim. Sen bana yarak veriyorsun. Ben sana prezervatif vermez miyim ağzına? Falan. Oğlum nereden ağaca çıktığımı unuttum lan. Ha. Aa.
Seeker'ı görüyor musun?
Hayır. Daha ağaca çıkamadım ki. Ağaç şu anda beni gıcık ediyor çünkü.
<laughs> Meriç.
Peki.
Ha, Meriç değilmiş ya.
Ne yapacaktın?
Ay.
Köylü. Var mı lan bana yan bakan falan.
Ben.
Senin ağzını gözünü yamulturum.
Ama yandan bakıyorum işte. Yandan. Yani yan gözüktüğün için ya.
İşte sana bir yan çakarım bu sana. Sana bir ben çakarım, bir yer çakar, bir de şimşek çakar. Uy.
O kadarını biz de biliyoruz ama bize.
Mumi ben Seeker'a dalıyorum. Seeker'a dalıyorum ben diyeceğim de ya dalmayacağım. Vazgeçtim, korktum.
Korkak.
<gasps> Seeker buradaymış.
<laughs>
Hemen cisimleş. Dur X. Seeker benim yerimden uzak. Oha, iki tane Seeker var. Ben böyle izlerim yalnız her yere.
Günaydın.
Her yer görünüyor böyle. Salaklar beni nerede arıyorlar? Oğlum ben bu Seeker'lardan mı korkacağım lan?
Aynen.
Bunlar kerevit. Kerezit. Adam şuradan ama ya. Ananı. Ananı bacını. Cisimleş birader. Hı. Adam boş boş arıyor. X-ray çok işe yarıyor burada. Ha, adam önümdeymiş. Ağzına soktu onun çocuğu.
Öl, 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 öl. Ya niye ölmüyorsun ya?
Bilmem ki abi, videonun ortasındayız ama. Ha bu ikinci video muydu yani, ikinci bölüm müydü videonun?
4 ya da 5, 5.
Hayır. Hayır oğlum, video bölümü değil. İki tane hide and seek çekiyoruz ya. Kaçıncıydı, bir mi iki mi?
Bu 2.
Tamam o zaman bir dahakine videoyu bitireyim.
Dur 1 mi hatırlamıyorum.
Ulan senin beynini.
Secret alacağım.
Ben de dalayım, yardım.
Tamam dal.
Tek başına
Allah kaç.
öldüm mü?
Hayır. Au.
Öyle ölesiye ya.
Au. Au. Ağaca çıkıyorum lan. Aa! Hayır.
Öldüm mü?
Ölmedim. Kaç.
Nereye atlayabilirim?
Aa, aa. Hay, kaç. Abi saygılar abi. Abi büyüksün abi. Kaçıyorum abi. Tamam abi. Tamam bir daha böyle yanında olacağım abi. Tamam saygılar abi. Abi büyüksün abi. Kaç abi.
Saniye.
Aa. Burada seeker yokmuş ki.
Vallahi konuşuyorsun yani 2 saattir. Sen çimensin değil mi?
Aynen.
Şu, yanında az önce bir kütük geçti mi?
Hayır.
Ben seni görüyorum, sen beni görmüyorsun. Ama salla zaten yendik. Hı. Ege ne kapar?
Biz önceki otelde önceki oyunda Sky. Ha bu birinci oyunumuzdu. İkinci Space Space Space.
Hayır, Space'e gelmem ben.
Ya hayır ya.
Neyse. Neyse geleyim. Oha çok kişi. Lobiye sokayım. Ha az kalsın kullanmayı unutuyordum la. Haydır olacağım. Hangi bloğu seçtin?
Söylemem.
Söyle.
Hayır.
10.015 tatilde değiliz. Çok kötü yaparım seni. Ben öldürmeyeceğim merak etme.
Tamam ya.
Ben Hydra olacağım yani.
Tamam ne yapayım?
Mumin söyle.
Hayır.
Mumin yaklaşık 12 saat sonra uyuyacağız ve sana 10 dakika gibi gelecek. Ve ciddi anlamda sabah sabah benim ağzını gözünü kanatırım.
Quartz bloğu lan. Quartz bloğu.
Salladın. Abi gerçekten nesin, dürüst ol.
Quartz. Ya quartz bloğuyum dürüst.
Ben chest'im.
Aa, bu adam seni öldürdü değil mi? Frunkins.
Ege. Dışarı mı çıkıyoruz?
Evet sen nesin?
Chest.
Oy kötü.
Yalnız ben her yerde koşuyordum. Bina Quartz seni takip ediyorum.
Etme git. Git.
Aa chest beni gördün mü?
Hayır.
Chest olarak beni görmedin mi?
Hayır.
Tamam sen körsün. Tamam ben yukarıda gözetçilik yapacağım. Bu keratalar neyle uğraşıyor diye.
Bir tane tahta gördüm.
Mumin dışarı çıkıyor. Diyeceğim çıkmıyor.
Ne yapayım?
Bir odaya girdi.
Ne yapayım? Bir tane ışık taşı var.
Ha abi bir tane kuarts öldü.
Vallahi umurumda bile değil. Onun salaklığı.
Ben Seeker'a dalıyorum.
Abi bekle, ben de geliyorum madem. Peki ben de geliyorum madem. Nereden dalıyorsun?
<gasps> Kaç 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 kaç.
İçeri mi?
Oh, hayır.
Tamam, beni bulamayacağın zaman bulsam bile yakalayamayacağın için.
Ya lag ya, lag oldu ya.
Çıkma oyundan, videodayız.
Af.
Ne demiştik? Video dışında her yerde çıkabilirsin. Sadece dayak yersin ama videodayken çıkarsan çok kötü olur.
Gelmem yarın.
Gelme, ondan sonraki gün olacak. Ondan sonraki gün, ondan sonraki gün ve ondan sonraki gün.
Şikayetçi olurum.
Ol. Evimin yakınlarındasın. Evine gelip dövebilirim.
Yaz, kapıyı açma.
Okulda bir şey yapamaz buna. Okul dışında dövdü. Bizi ilgilendirmez derler. Ya dövmek dediğimde de o kadar ciddiye anlama.
Polis çağırırım. Polis çağırırım.
O kadar pis. He?
Polis çağırırım.
Polis. Ne yapacak oğlum, siktirin gidin. Ne diyorsunuz ya? Bekle, ben de ağzımı bozdum nedense. Susacağım artık, tamam. Polis gelecek, sana toba suyu sıkacak.
Sen.
Toma suyu, toma suyu. Kimyasal su. Bekle. Sana bir bakayım neredesin? Mumi, seni şu anda görüyorum. Şu anda seni yukarıdan görüyorum. Arkandayım salak. <laughs> Mumin, seni takip ediyorum şu anda, sen görmüyorsun. Oğlum ne kadar salak bir şey çıktı sen. Evet Mumin, bana çok yakınsın. Bakalım beni bulabilecek misin? Ha, oralardayım işte. Tam olduğun yerlerdeyim. Bir bulamadım beni ya.
Ender sandığı mısın yoksa normal sandık mı?
Crafting table.
Crafting table bana sandık dedin.
Ya boş ver şimdi crafting table'ım ben. Boş ver. Kaç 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 kaç. Annem geldi. Anne videodayız, konuşma olur mu?
Olmaz. No.
Ya trolleme beni. Oğlum ne kadar korkuyorum şu anda bilemezsin.
Kovalıyorlar mı seni?
Hayır ama galiba biri peşimde. Evet, biri peşimde.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hadi ya, 42 saniye dayanabilirim. Hayır, hayır. Hey. What are you doing man? Hadi 30 saniye. 30. I hate luck. Ya adam sapıttı. Anne biraz sessiz olursa mutlu olurum. Hadi 13 saniye. Birisi gelmezse her şey yolunda. Adam beni yakalayamayacak. 7, 6. Geber lan. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gel, bir oyun videosunun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Mumi söyleyecek sözün var mı?
Hayır.
Evet arkadaşlar, o zaman bu oyun videosunun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyoruz. Herkese iyi günler.